İddia varsa heyecan var.
Bu yağmurlu havada zorlu maçı kazanmayı başardınız. Neler söylemek istersin?
Elimizden geleni yaptık. Rakip de iyiydi. Bu yağışlı havaya rağmen iyiydik. Puan aldığımız için de mutluyuz. Yeni misafir arkadaşlarımız vardı. Onlar da çok iyi mücadele etti. Söz onlarda.
Ben misafir oyuncu olarak arkadaşlarıma katıldım. Elimden geleni vermeye çalıştım. Verimli de olduğumu düşünüyorum. Maçı kazandırdım. Daha önce üst düzeyde top oynamış rakibe karşı. Yani 3 puana 5 puan, yani ne bileyim biraz dengesizdi. Hani küçümser gibi ama 5 puanla kazandırdığımız için mutluyuz.
Evet.
Burada daha önce ben turnuvaya çıkmıştım zaten. Kuyumcukent turnuvasında da oynadım. Orada da çeyrek finale kadar yükseldik. Ama kısmet olmadı finali görmek. Ama arkadaşlar umarım finale kadar devam ederler. Benle ya da bensiz.
Sözü kardeşime bırakıyorum.
Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Maçın en iyi adamı olmasam da fena oynamadım.
Bu arada abi kardeşiz. Takımı sırtlamaya çalıştım.
Abim de çok güzel oynadı. Güzel paslaştık, güzelce paslaştık.
Ayağıma aldığım darbeleri gördünüz.
Güzel goller attık. Rakip takım da çok centilmendi. Çok güzel bir maç oynadılar.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum.
Maçı aldığımız için mutluyuz. Rakibe de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sağ olun.